Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yatacağız. Tamam mı? Hadi başlayalım. Hadi bugün yatıyoruz. Evet, yatma sporu. Yap. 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 Yap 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 yap. Burada şu an ben varım sadece. Bu benim kanalım. Evet, kulaklarım, gözüm, burnum.
Ne yapıyor abin annem? Ne yapıyor aşkım?
Bakın bu benim. Ben.
Kapat hadi Doruk, üstünü değiştirelim artık.
Arkadaşlar.
Ablanın diyecek.
Abisiyim ben. Ben ablayım. Birazdan yeni bir kişi gelecek.
Sen bana dua et, ben seni getirdim oralarda temiz oturuyorsun.
Evet.
Leş gibi.
Sen daha oturacaktın.
Sadece bu kanal benim. Benim bu kanalım. Kanal benim.
Ay emsale böyle yapıyorum.
Arkadaşlar.
Berber geldi oraya.
Arkadaşlar bu kanal benim.
Araba koymuş olmuyor.
Evet. Bu kameraman. Kameraman beni çekiyor.
Evet.
Evet. Bugün yatıyorum. Bakın yatıyorum.
Baktık anne.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.